Kendinizden 20 yaş büyük zengin bir kadına evlenir miydiniz?
Hayır efendim.
Neden?
Zengin zengin ne olacak? Evlensem de yarın beni tekmeler gider. Benim gibi garibane mümkün değil. Ben de paylaşamıyorum.
Benim rahmetli dedem dört tane getirdi. Öbür dedem de dört tane getirdi.
Erkeksen iki tane getir.
Yok, ben dört, ben de onun yolunu takip edeceğim. Dört tane götüreceğim.
Getireceksin.
Aa, Yok, ben getireceğim, sen merak etme.
Getir de göreyim seni. Getir de göreyim seni.
Abim zor mu?
Tabii hemen kapıya koyarlar.
Nasıl koyacak?
4 ay, 4 ay eve gelme diyor. Polis diyor, bana hakaret yaptı.
Ama bak o konuda devlet...
Sen evlenir misin abi?
He?
Kendinden 20 yaş büyük zengin bir kadınla.
Nasıl yani?
Zengin bir kadınla evlenir misin?
Evlenirim, parası için evlenirim. Niye evlenmem?
Düşünmem diyorsun.
O abi dışarıda da 3-4 tane manita ayarlarım. İmam nikahı kıyarım, bitti yani. Çok kolay ya. Tabii canım. O kadar.
Amcam evlenmem diyor. Önce
Dayı sen niye evlenmezsin?
para bizi bozar.
Para huzur olmuyor. Huzur İslamiyettedir.
Ha, o O
İnsaniyettedir.
Abi parayla da huzuru bulur.
haktır.
Yok.
Bak niye biliyor musun dayı?
Para affedersen bak çöptür. Çöp bidonu geldi mi alıp götürüyor.
Dayı biliyor musun ne yapacaksın? Bak zenginle evleneceksin. 3-4 tane de gizli ondan ayarlayacaksın. İmam nikahı kıyacaksın. Hayatını yaşayacaksın dayı.
Göreyim seni.
Ha vallahi.
<laughs> Değil mi?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kız.